For the best. Let's go.
Geliyor,
Yeah, I said I got this, I'm in it.
Araba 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 araba. Araba.
I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen.
Çok iyi.
I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot,
Ha!
İrfan.
ignition.
Kenara.
Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission.
Yapma.
Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving.
Aldım.
You're the only one that's winning or the only one
Tepede. Şurada.
Aldım.
that's quitting. So get up and stay committed.
Çok iyisin.
Don't be
Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir squad videosuyla daha karşınızdayız. Size güzel bir yer atlatmaya çalışıyorum ama neyse ki yine AK.
Watch out!
Geliyorum.
İrfan abi bana yaklaşabilecek misin abi?
Geldim yani. Hop hop! Benim kardeşlerime sıkıyorsun sen. Hayırdır? Emin geldim, kurtaracağım seni.
Burada e-sporcu var.
Tabi tabi. Baran mı geldi yoksa?
Bir tane daha var şurada. Bir tane daha var.
Marked a location.
Tamam gel.
Marked a
Şurada.
Geldim. Şşt, hop hop.
location.
Evet.
İrfan abi 6x var abi bende.
Olur vallahi hiç x'im var ya. Hop.
Girilmiş.
Bot da bakmış olabilir. Burada çoğu şey duruyor. Ses var gibi ama. Neyse. Var var.
Marked a location. Marked a location.
Aç aç mikrofon aç baby.
Ses geldi.
Ben diyorum ses var diye ama.
Buralar lootlanmış abi aşağısı.
Marked a location.
Bot. Şunu vursana lütfen.
Hop hop. Emin siz bizi hiçbir şekilde
Marked a
Araba araba
yakalayamazsınız.
location.
araba araba. Araba.
Watch out!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Üstten gelecekler.
Peki.
Aa!
İrfan.
Bir dakika, bir dakika. Cover'a geçin.
Watch out!
Cover'a geç, cover'a geç.
Teksin İrfan.
Nerede?
Yerde yatıyor abi.
Bitti mi?
Alsana onu.
Temiz.
Burası uygundur bura.
Fişeği atayım mı ya?
At gönder gelsin ya. Gönder gönder. Bakalım varsa yüreği olan gelip alsın fişeği elimizden.
Attı değil mi? Heh,
Attı attı. Hani alan sınırının da sınırındayım yani. 0'a 0.
tamam, sıkıntı yok.
Çatıdayım. Hadi in be kardeşim sen de ya. Burası bir, Miramar 2 abi. Aa, gelen var bro.
Marked a vehicle.
Duydum.
Bekle bekle bekle. Bekle. Çık lan sık. Neyini bekleyeceksin ya? Çık sık. Bitir onu. Hayırdır lan? He? Dağdan gelip bağdakini kovacağım. Harbi dağdan geliyor adam ha. Bro bir saniye. Hop. Bir sis mi geliyor?
Smoke attım.
Okey.
Hı.
Oo gel bro. Avuk var. Ve AVM tabi.
Almayacağım ya.
Mosin bıraktım.
Niye ya?
Elinde mini var adamın ama. Göremedim tabi.
Ya onları alırız ya. Soldan araç.
Altımızda bro. Benim altımdaymış adam. Araç arkaya
Şu arka
Marked a
geldi.
tarafa adam gitti.
location.
Salla onu. Altımda adam var ona göre.
Devam.
Sana adam gelecek. Kulübeye gir. Kulübeye gir bro.
Kulübeye gitti. Bir saniye.
Sana adam geliyordu. Çektim.
Hele.
Artık burada benim için tehlike çanları çalmaya başladı.
Bro altımda adam var ona göre. Kapıdan çıkacak bak şu taraftan çıktı.
Marked a location.
Kapıda. Orada durma, orada durma.
Oraya hiç
Direkt mi bitti?
öldü. Direkt bitti.
Süper.
Alana girsene.
Bro sağdan araç maraç vardı.
Marked a location.
O motorla falan giden.
Hı hı. Arka ne oldu ya?
Benim aç.
Net mi?
Benim aç. Benim açı kör. Bro bekle. Bekle bekle.
Alayım mı?
Sıkma sıkma dur. Şu alan daralsın herkes sıkışacak.
Ah be. Kanka o gördü beni ya. Gördü beni.
Tamam bekle orada. Gitme ileri ki. Tamam bekle orada. Orada bekle.
Çatı olabilir.
Yok solunda. Senin solunda. Biri daha geldi. Bro geldi. Can döneceğim. Geliyor adam sana geliyor. Helal. Süpersin lan. Oğlum var ya çok iyi kurtardın bizi.
Hı. Oğlum çift AVM var lan karşıda.
Sıkıntı yok. Bizde de var.
Ah. Esra, Esra. Alacağım seni Esra. Ölme.
Bro gel gel. Bu evi oynayalım. Bu ev onlara göre alan sınırının kenarı.
Yapma.
Hadi be. Bro şu tarafa aldım ama dikkatli ol.
Marked a location.
Okey. Kanka ama solumuz biraz sıkıntı burada ya.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hepsi karşıda bro. Hepsi karşıda.
Hmm.
Orada 3 gördüm ben.
Son 7.
Arkada da vardır. Bir dörtlü.
Solda Esra var.
Okey. Benim kill geldi.
Ha, okey.
Samuray ve Esra ekibi yargı dağıtıyor. Bro bunlara pabuç vermeyelim.
Hmm. Mecbur bize gelecekler bu arada.
Eğer alan gördüm bu arada.
Tepede şurada.
Marked a location.
Aldım.
Çok iyisin.
İnşallah onu da kaldıramazlar da kili bana gelir.
Aa kanka şuraya baksana ya.
Nereye?
Marked a location. Marked a location.
Gördüm.
Onun biraz daha sağına geçti.
Benim kilim geldi.
Tamam çok iyi. Seni kelin gel. 2-2. Esra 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 bebeğim Esra. Biri solda, biri önümüzde.
<laughs> Tamam. <laughs> Dur dur sakin. Heyecanlandırdın beni.
<laughs> Düğünüm var benim, anlamıyor musun?
<laughs> Ne zaman?
Pazartesi günü. Ne zaman? Bu cuma.
Ama düğünü iptal abi, Esra öldü.
<laughs> Esra öldü. Düğün iptal. Hadi neyse güzel bir win geliyor.
Hayret lan, vurduğum tüm adamların kili geldi. Halbuki ikişer üçer kişilerdi. Ama bu yukarıdaki nasıl bir alan kovaladıysa çok iyi çıktı biliyor musun oradan?
Hı hı.
Bro bir de adam bomba atıyormuş, bana geliyormuş.
Aynen.
Allah. Ondan sonra diyormuşum Burak seni arkaya geçirenin.
<laughs> Bombayı açılı atarsa vururum.
Açı ters. Aynen, yok yok sen vurursun ya, alırsın.
Ama
E hadi bize geleceksin.
ha, onu dedin şimdi ben vuramayacağım biliyor musun? <clears throat>
Niye ısrar ediyorsun ki? Tepede bak bak. Bekle, gelişini gördüm. Bekle bekle biraz alan geçsin, öyle korkutmadan olmaz. Geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı bu adam ya.
Alana saldı oğlum ya.
Bana kill vermemek için alanı öldü. Sıkıntı yok.
Hmm,
Evet arkadaşlar.
salak ya.
Çok iyi, muhteşem bir oyun. <laughs> Gerçekten salakmış ama.
We are number one.
İnsan bir kanının son damlasına kadar bir savaşır ya, bir mücadele eder yani. Ölürsen yine öl. Zaten öleceksin. İkincisin yani. Benim olduğum her oyunda. Muhteşem bir oyun. İzlediniz, gördünüz. Biraz kill sayımızdan yoksun bir oyun oldu ama olsun. Bence çok iyi. Yani iyi mücadele ettik. Fight'ın bol ve sıkı olduğu bir yerde. Muhteşem bir oyun. Videomu izledikten sonra like atın, kanalıma abone olun ve videoma muhakkak yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.